Herkese merhabalar, ben Selen Uzun. Bugün sizinle konuşacağımız konu gayrimenkul danışmanlarının en sık yaptığı 5 hata. Bu hatalar sadece satış kaybettirmiyor, aynı zamanda itibarı da etkiliyor. Ama eğer sen bunun farkına varırsan birçok rakibinin önüne geçebilirsin. Hata 1. Fiyat direncini yönetememek. Danışmanların en çok battığı yer fiyat konuşmaktan kaçınmaktır. Mülk sahibinin komşum şu fiyata sattı söylemi maalesef ki birçok danışmanı susturuyor. Oysa profesyonellik bu dirençle doğru bir şekilde yüzleşebilmekte. Hata 2. Ego ile gerçekleri karıştırmak. En büyük ve en problemli hata aslında da bu. Danışmanlar genellikle ben zaten biliyorum düşüncesine sıkışmış vaziyette. Ego gelişimi durdurur. Unutmayın ki atalarımız her zaman şunu söyler. Ben oldum diyen ben öldüm der. Özellikle de emlak sektöründeyseniz hiçbir zaman tam olarak ben oldum diyemezsiniz. Ve eklemeden geçemiyorum. Ünlü satış uzmanı Zig Ziglar'ın da sözünü de buraya bırakmak istiyorum. Alçak gönüllülük kibirden daha fazla kapı açar. Hata 3. Görünürlük eksikliği, kendini marka gibi sunamamak. Birçok danışman sosyal medyada var ama maalesef ki kendileri yok. Sadece ilan paylaşan kişiyle güven veren uzman arasında büyük bir fark vardır. Hata 4. Etki çevresini sistematik kullanamamak. Danışmanlar çoğu zaman arkadaş çevresi, yakın etki çevresi, eski iş bağlantılarını sistematik bir şekilde kullanamaz. Hata 5. Disiplin eksikliği ve plansızlık. Gayrimenkul sektörü özgürdür ama plansızsan özgürlük düşmanındır. Bugün ne yapsam acaba diyorsan zaten geridesin. Bugün sahaya çıkarım, telefonlara bakarım, ilan araştırırım gibi belirsiz hedeflerle çalışılır. Ve gün sonunda çok koştum ama sonuca varamadım denir. Kazanmak sistem ister, disiplin özgürlüğün düşmanı değil garantisidir. Bugün kendine şunu sor. Hangi hatayı yapıyorum ve nasıl düzeltebilirim? Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu saymış olduğum 5 hata nasıl düzeltilir açıklamaya bıraktım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.